Turu umarım e, şu kapıdan ilk çıkan ben olmak istiyorum şu an. İlk arkadaşlarıma kavuşan ben olmak istiyorum. Birinci olarak çıkmak istiyorum. Umarım da çıkacağım.
Gülşah nasıl gidiyor?
İyi gitmemiz gereken bir şey gibi anlattı.
Neyi? Dükseli.
Mantar, hı hı, düksel sos.
Yaparsan korkacak bir şeyin yok. Yap hemen.
Evet, inşallah.
İyice ince ince doğra. Etinin pişmesine çok dikkat et. Bence buradaki en önemli konulardan biri o.
Evet şefim.
Fazla pişirme oldu mu?
Tamam.
Ve iyi dinlendir kanının akmasını istemiyorsan.
Tamam.
Sen eti pişirmeye başlamadın da.
Yok.
Şunu ikisini birden yapsan ya. Bir hata olsa.
Şimdi
Niye birini kullanmıyorsun?
şefim çok erken... Ha, ikisini birden. Tamam.
Yap ikisini birden. Birinde bir hata olursa bir şey bir elin daha olsun.
Et için şu an çok erken değil mi?
Yapman için demiyorum. İkisini birden yap. İkisini birden benden söylüyorum.
Ha tamam anladım.
İkisini birden yap.
Tamam.
Birinde bir hata olur, bir şey olur, her şey olabilir yani. Ne bileyim, birine farklı teknik uygularsın, diğerine farklı uygularsın. İki tane var, ikisini de kullan.
Tamam. Tamam şefim.
Bak burada öyle yapmış aslan.
Buyurun şef.
İkisini birden yap diyorum da sen aynen öyle yapmışsın.
Teşekkürler şef.
Nasıl gidiyor? Mutlu musun burada olmakta?
Çok mutluyum. Ha.
Ha?
Dokunsanız ağlarım şu an gerçekten. İnanılmaz doluyum.
Vallahi değilmiş değil mi öyle? Ha?
Gözyaşım şurada şu an. Şuradan ama şuradan.
O kadar sen uğraş, et, yedekten gel.
Vallahi. Sebzelerin fırında bakmak ister misiniz?
İsterim.
Çıkaramam ama.
<laughs> O zaman istemem.
Siz gelip bakar mısınız?
Ben gelip bakarım.
Teşekkür ederim.
Açma hiç.
Yok, açmayacağım şef. Ayrı ayrı koydum. Pişeni alacağım şef.
Teknik doğru.
Teşekkür ederim.
Gözünü ondan ayırma.
Ee, başındayım.
Tek yapacağın o.
Dereceyi de çok düşükte ayarladım aslında. Zaten hızlı kuruyorlar çok küçük oldukları için.
Bundan çıkarsan herhangi bir şey değişecek mi Berker yoksa?
Ee, değişecek.
Çünkü şu imajı vermemen lazım yani.
Yarın haftaya da bir daha beni yazın. İmajı tabii ki de vermeyeceğim sana.
Ha, yani ben benim umurumda değil. Beni yazın ben.
Yok, asla.
Ha?
Asla. Şunu
Çünkü bunu hak etmiyorsun yani. Hiç kimseden daha fazla hak etmiyorsun daha doğrusu.
teşekkür ederim şef. Tabii ki de vermeyeceğim ama onlar da beni tanımıyorlardı.
Herkes kadar emek veriyorsun.
Benim bilgimi bilmiyorlardı. Onun ona aldanarak beni yazdıklarını düşünüyorum.
Hayır ama bir insana sürekli daha beni yazın benim için fark etmez bu çok güzel bir şey dersen insanlar da yazar yani.
Aa, şef ama asla öyle bir karar...
Ben de olsam ben de yazarım.
Tabii ki, tabii ki ben de yazarım.
Sen de yazarsın. Ha nasılsa umurunda değil onu dersin.
Ama ben... Şef yani bunun konuşması hiç geçmedi aramızda. Yani ben ama
Ama verdiğin imajın bu olduğuna.
bilirsiniz ya, öyle bir şey oldu. Çok güzel yağ çıktı bu arada. Kendimi dövüyorum arada, kusura bakmayın. <laughs> Yok, öyle bir şey olmayacak tabii ki de çıkarsam inşallah.
Hadi bakalım.
Teşekkür ediyorum.
Bol şans.
Sağ olun şef.
Hadi arkadaş, hadi.
Korktum ya şef.
<laughs> Var ya belki yakaladı seni ha.
<laughs> Hoş geldiniz.
Hadi dağılama, konsantre ol. Bakıyorsun etrafında, acaba ne alayım, bu tava mı alayım, bu tencere alayım mı?
Küçük aradım şef de. Neyse, bu da işimi gördüm.
Mehmet Şefi yaptığı tabağı gördü mü?
Gördüm şef.
Aynı yapacak mı? Berker var ya, gerçekten var ya, seni yerim ya. Ebru,
Efendim şefim.
sana bir şey söyleyeyim mi?
Söyleyin.
Ama şey, senin konsantrasyon bozmak istemiyorum ya.
Hı hı.
Şimdi sen bugüne kadar burada MasterChef'te yaptığı tabağı hepsi böyle bir ciddi ciddi gördüm seni.
Doğru.
Bu sefer yemek yaparken arada bir arada bir gülüş at ya.
Tamam.
Belki o gülüş var ya, biraz yemek etkilenebilir yani.
Doğru söylüyorsunuz, evet.
Sence etkilemez mi?
Etkilenir.
Aynı zamanda. Eh Ebru'cuğum. Mutlu ol.
Güleyim, tamam.
Hadi bir göster, güzel bir gülüş ver bana ya. Bak bak, bak ne kadar güzel yani, tamam mı?
Gülüyorum. <laughs>
Şey, bütün kurutma şey yaptı mı?
Tamam şefim. Fırında.
Fırında güzel, doğru kesti.
Hı hı.
Pişmeye dikkat et ha.
Tamam.
Geri dönüş yok.
Tamam.
Geri dönüş yok.
Gülşah.
Efendim şefim.
Nasılsın?
İyiyim şefim, siz nasılsınız?
Bayağı seni...
Erken mi pişiriyorum? Dinlenmesi de lazım ama.
Tamam. Sana bir küçük tüy vermek istiyorum. Biz de normalde etleri mühürledikten sonra, yani piştikten sonra açık havada bırakmıyoruz.
Evet, hı hı.
Şey, biraz da kapatalım.
Kapatacağım. Hı hı.
Doğru mu?
Doğru doğru kapatacağım şefim de.
Orada dursun. Tamam mı?
Tamam.
Dikkat et. Okey Gülşah.
Okey şefim.
Ben sana bir şey tavsiye verebilir miyim? Seni seviyorum bak gerçekten.
Tabii ki. Allah razı olsun, ben de sizi seviyorum.
Gülşoş. Bak Gülşoş diyorum benim. Gülşoş. Bir dur. Hala mücadele etmek için yeterli bir zaman var. Her şey üzerinde yeniden geç. Geçti mi? Bir kere daha geç. Hadi, hadi başarılar.